Herkese selam arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Ben iyiyim. Her şey yolunda. Umarım sizde de her şey yolundadır. Gördüğünüz gibi kalktık, kahvaltılar yapıldı. Benim çocuklarım biliyorsunuz sucuk hastaları yani. Onlara sucuklu tost yaptım. Bir de yanında krep yaptım. Uzun zamandır yapmıyordum. Onlara krep yaptım. Krepin tarifini vermedim. Çünkü ben krepi kafadan yapıyorum arkadaşlar. Böyle 2-3 yumurta koyuyorum. Biraz süt, un. Unun zaten kıvamını siz de kafanıza göre ayarlayabilirsiniz yani. Akıcı bir hamur olacak. Biraz şeker, çok az da tuz koyuyorum. Çok az da yağ koyuyorum ben. Öyle kafadan karıştırıyorum ve yapıyorum. Okey. H&M'den bir şeyler sipariş etmiştim. Sanırım o geldi. Arkada bir araba durdu. Dikkatimi çekti. Şimdi ona bakıyorum da. Büyük ihtimalle evet. Nereye gitti ya? Elinde bir paket var ama. Yok, karşı eve gitti. Bizim değilmiş. Bakalım belki bize de gelir mi acaba diye bekliyorum ama yok, hayır, bizim değilmiş. Her neyse, nerede kalmıştım? Öyle krepi de o şekilde yaptım. Uzun zamandır bulaşık makinemi de temizlememiştim. O ilacı gösterdim size. Kanada'da yaşayan arkadaşlar o ilacı alabilirler. Ayda bir kere aslında yapmak lazım. Benim bayağı yaklaşık 2 ayı falan buldu yani, yapmamıştım. Onu direkt böyle bulaşık makinesinin haznesine döküyorsunuz ve normal programda çalıştırıp temizliyorsunuz. Çamaşırlarımı attım. Biliyorsunuz çok soğuk bir ülke olduğu için çamaşır serme fırsatımız yok. O yüzden kurutma makinesi kullanıyoruz burada. Çamaşırlarımı kurutmaya attım. Ben tabii bazen birçoğunu atmıyorum çünkü bazen hassas kurutmada bile yapsam küçüldüğünü fark ediyorum yani bazı kıyafetlerin. O yüzden özellikle oğlum çok kızıyor. Eşofmanlarını atmamı istemiyor. O yüzden onları aşağıda basement'ta çamaşır teline asıyorum. Ya da böyle yünlü kazakları, özel kıyafetlerimizi ben o telde kurutuyorum. Doğal oda sıcaklığında kurutuyorum yani.
Çamaşırı da hallettim. Şimdi nereye gidiyorum? Benim burada bir terzim var arkadaşlar. Çok sevdiğim bir kadın. Ona Noel'den önce ben bir çikolata almıştım. Ben her Noel ona mutlaka bir küçük hediye alıyorum. Gittiğimde artık dükkanını kapatmıştı. Yani tatile çıkmıştı. Bir aylık kapatıyor. Geç kaldım ve veremedim. Şunu almıştım. Şimdi onu götürüp vereceğim kendisine. Çok yakın zaten. Arabayla bir 5 dakika. Oradan da Jean Coutu'ya uğrayacağım. Yani bizim buradaki bir eczane. Orada aynı zamanda da posta servisi de var. Orada bir işim var. Annem Türkiye'den benden bir ilaç istemişti. Kendisi orada sormuş. Yaklaşık 400 TL söylemişler. Aynı ilacı bir bakar mısın falan dedi. Ben de burada buldum. İlaç bu. Bu diz ağrıları için. İçinde 300 tane var ve 24 dolara aldım ben bunu. Fiyatı çok uygun Türkiye'yi karşılaştırırsak. Ama işte posta ücretini çok merak ediyorum. Gidip onu soracağım. Eğer uygunsa bunu göndereceğim. Uygun değilse de artık kalacak. Zaten son kullanım tarihi 2022'nin bayağı, pardon 2023'ün Ağustos ayına kadarmış son kullanma tarihi. O yüzden yine de aldım. Gönderemesem de yazın götürürüm. Zaten annem sürekli diz ağrısı problemi çekiyor. Öyle şimdi gidip onu soracağım. Hadi hep birlikte gidelim, hem de bir posta ücretlerini öğrenmiş oluruz. Hava yine çok soğuk. Şu an -6 derece gösteriyor ama hissedilen kesinlikle -13-14 falan vardır. Arkada araba var. Bunu da takmış buraya. Buradan sallanıp duruyor. Bu arada aslında ev turu videosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Birçok arkadaşımız soruyor ne zaman yapacaksınız falan diye. Yavaş yavaş aslında çekimlere başlayacağım. Çünkü ev turunu çekmek kolay bir şey değil. Her tarafın düzenli olması gerekiyor. Her zaman da her an düzenli olamayabiliyor ev. O yüzden yavaş yavaş böyle çekimlere başlayacağım. Artık ne zaman olursa bir ev turu videosu gelecek yani yakında. Bugün kar yağışı yok. Yollar tertemiz. Tabii her taraf kenarlarda kar var ama yollar temiz.
Şimdi size Kanada'daki bir trafik kuralından bahsetmek istiyorum. Şimdi burada hemen hemen birçok sokağın başında, dört yol ağızlarında dur tabelaları var. Yani Quebec eyaletinde Fransızca konuşulduğu için bu tabelaların ismi arrêt. Diğer taraflarda da stop diye yazar. Şu şimdi göreceksiniz, duracağız çünkü şuradaki gördüğünüz bu kırmızı tabela. Bunu gördüğünüz her yerde durmak zorundasınız arkadaşlar. Yani arabanızın dört tekerleği de tamamen duracak böyle birkaç saniyelik. Yani böyle fren yapıp da hop kalkamazsınız. Bu yasak. Yani bu şekilde buna Amerikan stopu diyorlar burada. O şekilde yaparsanız eğer polis sizi yakalarsa ceza veriyor. Komple durmanız gerekiyor. Bu da bayağı bir sıkıcı oluyor yani. O yüzden burada en çok otomatik araba tercih edilmesinin sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü sürekli dur kalk yapmak zorundasınız. Örneğin şu ana kadar bakın 3 kere durduk sanırım. Böyle bu ara yollarda sürekli dur kalk dur kalk böyle gidiyorsunuz yani. Bunun da bayağı büyük bir para cezaları var yani. Örneğin şimdi önümüzde bir tane daha var. Bu da belediye otobüsümüz. Şöyle durduk. Burada tabii durdunuz. Örneğin dört yol ağzındasınız. Durdunuz. Kim önce durduysa ilk onun hakkı, sonra diğer kişinin hakkı oluyor. Örneğin 3-4 araba birden durdunuz. Ona bakacaksınız. Kim önce durduysa herkes sırasını beklemek zorunda. Şimdi ben terzime geldim. Umarım açıktır. Şurada. Ama yine kapalı. Neden? Ben bir bakayım. Şuraya gireyim. Camda yazıyor genelde çünkü. Okey. Şöyle. Evet baktım 8 Şubat'ta açılacakmış. O yüzden yine çikolata elimde kaldı. Bu ikinci seferdir geliyorum, yok. Neyse şimdi zaten hemen eczanede, ona çok yakın. Eczaneye doğru gidiyoruz. Tabii bizim eczanelerimiz Türkiye'deki gibi değil. Bazı yiyecek şeyler de bulabiliyorsunuz ya da bütün güzellik ürünleri, malzemeleri. Yani Türkiye'deki ne gibi diyebilirim? Gratis olabilir ya da bilmiyorum, isimlerini çok bilmiyorum yani. Şimdi içeride de birkaç tane görüntü almaya çalışacağım. Ben şimdi bir arabayı park edeyim. Şöyle geldik. Şöyle uzaktan göstereyim. Şimdi içeriye girelim.
How do we get this low? You come over and we start a fight. Never know who's wrong or right. Feel nothing when you go. I know it's not intelligent, drinking for the hell of it, but that's irrelevant now. We should talk about us. How come we're holding on? 'Cause really I don't see the benefits now. And you've broken my trust, so I just wonder, why do I fall back to you? Really nothing I can do about it. Why do I fall back to you? It's like you're a drug to me, I can't quit. It's not like we're still 22, trying something new just to pass time. I don't think that we ever could work this out. None of it makes sense, there's no reason why. Why I still fall back to you. When did we get this low? I try to hurt you just to feel something, get my heart beating again. I should probably let you go. I know I can be cynical, make everything difficult, but it would take a miracle now to fix our problems. How come we're holding on? 'Cause really I don't see the benefits now, and you've broken my trust, so I just wonder, why do I fall back to you? Really nothing I can do about it. No, no. Why do I fall back to you? It's like you're a drug to me, I can't quit. It's not like we're still 22, trying something new just to pass time. I don't think that we ever could work this out. None of it makes sense, there's no reason why. Why I still fall back to you. Why do I fall back to you? Why do I fall back to you? Fall back to you, I fall back to you. Why do I fall back to you? Why do I fall back to you?
Hala önümde 4 kişi var. Ama bekleyeceğim artık, yapacak bir şey yok. Bu sıra bitmeyecek galiba. Şimdi sordum çıktım. Önümde sıra vardı ama çabuk geçti sıra. Arkadaşlar şu 600 gram. Tartılar 600 gram. Buradan Türkiye'ye göndermek 50 dolar. 50 dolar ve ne kadar günde gideceği belli değil. Eğer takip etmek istiyorsanız ona ekstra para veriyorsunuz. 18 günde gidiyor aşağı yukarı, o da yani kesin değil. Ona ekstra veriyorsunuz. Ona da 86 dolar sanırım. Bunu göndermek için. Yani resmen oradaki ilaç fiyatına geliyor. O yüzden göndermiyorum. Annem artık oradan alsın. Bunu da yedek olarak ben yazın gittiğim zaman götürürüm. İnşallah bu pandemi biterse gideriz. Öyle bu işimi de hallettim. Arka kameram da o kadar kirli ki resmen hiçbir şey görmüyorum. Bu işimi de hallettim. Şimdi tekrar eve dönüyorum. Bu arada yarın da size bir sürprizim var. Yarın büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa pizzaya gideceğim. Orada sizin için bir çekim yapacağım. Pizza yapacağım. Biraz tanıtacağım. Umarım güzel bir video olur. Bunu da burada söylemiş olayım. Şöyle biraz ara sokaklara girdim sizin için. Burası dar bir sokak. Biraz etrafı görün diye buraya girdim. Gördüğünüz gibi yollar temiz. Burada yani o sıkıntıyı hiçbir zaman yaşamıyorsunuz. O yüzden korkmayın. <laughs> Bazen insanlar diyor ki ya siz yer altında falan mı yaşıyorsunuz? <laughs> İşte Kanada'da evler yer altındaymış falan diye bazen duyuyoruz böyle, çok komik. Ben eve geleli bayağı oluyor arkadaşlar. Yani yaklaşık herhalde bir 2 saat 3 saat girdi araya. En son Jean Coutu'ya gidip gelmiştim. Çocuklara bir şeyler hazırladım. Onların yemeği hazır. Ben de bugün salata yiyeceğim. Kinoa salatası almıştım. Tabağa onu koydum. Onu yiyeceğim. Onu yerken de böyle biraz bu difüzörümü açıp biraz içeriye güzel kokular yayıp kitabımı okumayı planlıyorum. Dinleneceğim. Şu kitabı okuyorum. Livaneli'nin Serenat kitabını. Kitabımı okuyacağım biraz. Artık dinlenme vakti. Şimdilik bu kadar olsun. Bu videom da buraya kadar olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
How do we get this low? You come over and we start a fight. Never know who's wrong or right. Feel nothing when you go. I know it's not intelligent, drinking for the hell of it, but that's irrelevant now. We should talk.